Yatak odası, anne ve kız ikisi de bayılıyor. 3 2 x 3 2 metre, küçük ama büyüleyici. Baba, prenses kızına bu harika yatağı aldı. Mobilyalar geldi, oda dolup taştı. Kızlar güzelliğe bayılırdı. Kıyafetler dağ gibi yığıldı. Çalışma masasına bile yer kalmadı. Lily iç çekti. "Baba, odam felaket." Anne hızla harekete geçti. Her şeyi topladı. Sonra sihirli dönüşüm başladı. Pencere kenarında çalışma alanı oluşturuldu. Minderlerle rahat bir kanepe yapıldı. Lily'nin notları yükseldi, sınavları geçti. Tavana kadar raflar, kitaplar düzenlendi. Köşede Lily'nin makyaj yaptığı bir alan. Üst dolaplarda çantaları sergilendi. İpucu, iç perde çubukları yer kazandırır. Üç kemer farklı alanlar oluşturdu. Duvarlarda galvanizli çelik çerçeveler, sağlam destek için çapraz. Açılı bağlantılar stabilite katar. Çevre dostu ahşap paneller çerçeveleri kaplar. Nefes alan çıtalar havayı taze tutar. Yatak ekle, anında rahat bir yer. Annenin dahice nişleri başucu eşyaları için. Başucu prizi, kolay telefon şarjı. Artık komodine gerek yok. Yatak arkası yumuşak dolgu, konforlu ve şık. Duvarda kavisli raflar, kitaplar için açık sergi, bilgi arayanlar için kolay erişimli kitaplar. Çekmeceli basamaklar, çorap ve iç çamaşırı için ideal. Başucu dolabı, atıştırmalıklar kolayca ulaşılabilir. Son dolap hatıralar için Lily'nin hazinelerini korur. Tavan kancaları anahtarlar ve çantalar için düzenli. Gizli projektör film geceleri için özel sinema. Özel sinemanız sizi bekliyor. Uzanın ve filmlerin keyfini çıkarın. Rüya gibi bir ortam için tül perdeler. Annenin sonraki adımı duvarı iterek tam boy gardırop. Mevsimlik eşyalar üstte, günlük kıyafetler altta, düzenli. Siyah sürgülü kapılar, şık ve yer tasarruflu. Bu küçük alanda uyuyun, çalışın, eğlenin, yatak odası dehası. Böyle bir alan için bize ulaşın, tasarım ve yenileme yapalım.